Selam YouTube, ben Yusuf. Bugün Ark Survival Evolved serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gençler bugün artık şu serayı bitirmek istiyorum. Serayı tamamlayalım. O yüzden artık bu Griffin'e geçtim bu arada. Pterodon'u saldık. Çünkü bayağı güçlendirdim. Bakın 50K canı var neredeyse. 2500 ağırlığı falan var. Hareket hızı da zaten özel yeteneği kullandığım zaman Pterodon falan dinlemiyor. Yani daha hızlı ilerliyor. O sebeple büyük dağların oraya gidelim. Özellikle yanardağ gibi yerlere ve gidelim kristal kasalım. Hatta şimdiden yola çıktık direkt. Aşağıda Şampiyonlar Ligi var. Oraya girmeyeceğiz zaten, FPS'im düşüyor. O ne lan? Fablet Griffin Corn mu? Hayatımda senin kadar güzel bir Griffin gördüysem. Her gördüğüm Griffin'e böyle diyorum. Acı çok güzel ya. Oğlum bana var ya. Vallahi ben de istiyorum. Ben de istiyorum ama Griffin Corn yarı Unicorn Kral demiş. Eyvallah. Zaten isminde ne Corn olduğu anlaşılıyor da. Ona etmek için şu an şeyimiz yok. Mamamız yok. Merak etmeyin. Hepinizden çok ben istiyorum Griffin'e eğitmeyi ama chat yapacak bir şey yok. Mamamız yok onun için şu an. Fablet'lara daha zaman var. Merak etmeyin. Daha iyilerini de getiririz. Daha iyileri de çıkar karşımıza. Şimdiki. Hocam bu kristaller ne zaman çıkacak karşımıza? Ha, burada varmış, tamam. Aşağıda da kaldı bu arada biraz. Ben kaya zannettim ya kristalleri. Neyse bir şey olmaz. Kasmışken metal falan obsidyen de alalım bu arada. Kuşumuzun ağırlığı bol zaten. Taşır her türlü. Hatta metal biz direkt alalım çünkü bizim metalimiz yok. Metal kasacağız. Geceleri fabrikalar çok güzel parlar. Özellikle de o Griffin. Sen bana ısrarla eğit onu diyorsun. Keşke Fablet bir mamamız olsa. Daha Apex'i açacağız. <clears throat> Şu mama sıralamasına ben bir daha bakmak istiyorum. Kibble. Aynen bak. O daha special var. Special. Oo, Fable'da var ya. Dünyalar kadar yolumuz var ya. Nasıl yapılıyormuş? Apex yumurtası, Apex kanı, kurutulmuş lezzetli et, element yumurtası. Hmm. Aslında yok, elementi kadar gelebilirsek eğer şunu Fablet'ı yapabiliriz. O kadar zor bir şeye benzemiyor.
Yok kral, çok hoşunuza gitsin diye uğraşıyorum. Eyvallah eyvallah. Dur, kuşumuz aşağıda kalmasın. Kuş nerede lan? Bayağı arkada kalmış. Dur, buradan değil şuradan. Böyle çıkalım. Bunun da gözü parlıyor. Bu da çok iyi yani. Kendimi avutmam şeklim var ya. Hemen kayalarımız, metallerimizi toplayalım. Daha kendi ağırlığımız bile artmadı bunları toplarken. Kuşumuz her türlü taşır diye düşünüyorum. 2500 ağırlığı var. En azından canımız sıkılmasın tabii. Yani şunu da kıralım. Burada bir yaratık falan yok değil mi bize tek atacak? Aynen. Abi de boss hızlıymış. Salladım diyor. Evet, baya baya topladım şu an ve hala toplamaya devam edeceğim gençler. Bu bölüm dediğim gibi serayla falan uğraşacağız. Gelişme bölümü. Metal falan kasarız. Bir şeyler yapacağız. Yapabildiğimiz kadar. Zaten bir önceki bölümden biliyorsunuz ki Kunduz barajlarından yeteri kadar çimento almayı başarmıştık. Çimentolar yeter elimizdekiler. Benim hala ağırlığım fullenmedi. 125 obsidyen, 1000 metal, 1000 tane kristal toplamışız ve taşları da atalım üstüne. Ve ağırlığımız şu an baya baya bir azaldı. Çok iyi oldu. Şunları toplayalım. Şimdi şurada da var bir tane kristal gördüm. Şu aradaki kristalleri de alalım. Sevgili arkadaşlar, şimdilik burada da var. Lava kadar gitmeyeceğim de. Gerçi buralarda yürünüyordu ya. Biz buraları T-Rex getirmiştik. İlk sezonda hatırlarsanız. Buralara giriyor ya, doğru. Ben niye tırsıyorsam o kadar. Sıcaklık arttı sadece. Susuzluğumuz artıyor. Onu da hemen aşağı iner suyumuzu içeriz. Ne olacak? Griffinimiz var zaten. Değil mi yani? Tamam, buradan daha sonrasına gitmeyeceğim, yeter. Zaten sömürdük daha da ne kaldıysa artık. Hiçbir şey kalmadı. Taşları, kayaları vesaire atalım. Mallarımızı Griffin'e yükleyelim. Şunu da alayım, görmemişim. Bir daha iki tane varmış arka arkaya. Başka görmediğimiz bir şey yok herhalde. Bunlar normal kaya mı? Evet. Boşuna kırdım. Neyse. Evet, daha sömürdük üst kısmını. Ya iç kısmını. Şimdi şu gereksizleri salladım arkadaşlar. Buraya gelip bunları da at. Kuşun ağırlığı ne kadar? Oo, daha gram bile artmadı. Daha çok alırız biz. Güzel güzel toplamaya devam. Nerelere gidelim? Şu yan taraflara biraz gidelim. Buralarda metaller falan var. Bunları da alalım.
Griffin Alpha arkadaşlar. Apex değil. Griffin'im Alpha. Evet, susuzluk arttı şu an. Bir su içmeye ineceğiz. Şu kaya sahte. Şunu da kıralım. Arkasındaki tamam, o da buna bağlıymış zaten. Dur şu obsidiyeni de alalım. Bir su içmeye inelim aşağıya. Ben de alfayım. Ben de Celestial olacağım. Hadi bakalım. Nereye inebiliriz? Arka tarafta bir yer var. Neyse fark etmiyor ya. Zaten 2 saniye almayacak. Şöyle uçalım oraya direkt. Bir şey saldırıyor bana da neyse takmayacağım. Burada bize dalacak bir şey yok. Dermişim. Bir tane çomağı hazırla. Hasar vuramadık bile. Buradan bir uzaklaşalım. Oo, oraya hiç yaklaşılmaz. Burada da karno var. Abicim su içmeye bir yer bulamıyorum. Şu ne? Alfa Doe. Neyse o saldırmaz 2 dakika bana. Şuradan bir suyumuzu içelim. Tamam. Bakayım sana. Heh, kötü. Şimdi dağa tekrardan çıkalım hemen. Dağa çıkmak için önce aşağı iniyoruz. Bu griffin dediğimiz kuş böyle bir kuş. Çok severiz ya. O mor griffin nerede acaba? Burada bir yerdeydi. Aha baba baba uçuyor. Dur sen görüp de bana saldırma. Of, kanatları da mavi abi. Çok güzel rengi var ya. Yemin ediyorum favori. Dağımıza geldik yeniden. Buradan devam edelim. Yeni gelenler hoş geldiniz. Takip et destek olsanız sevinirim arkadaşlar. Videodayım şu anda, haberiniz olsun. O yüzden chatle çok bakamıyorum. Moderatör arkadaşlarımız ilgilenecektir. Son izlediğimde Laz oynamış bu oyunu. Vay vay, Demet ablam Griffin'i evcilleştirmiş. Hem de var ya alfasından evcilleştirdim. Ama daha güzelini gördüm. Şu an onu istiyorum. Metalleri almaya devam edelim. En son en yukarı tekrar çıkacağız gençler. Kristallerimiz geri oluştuysa onları da toplayacağım. Bunları alalım. Artık ekonomiyi biraz yükseltelim. Metalimizle base'i metal yapmak istiyorum çünkü. Gerçi her an tek atabilecek şeyler doğuyor ama yapacak bir şey yok. Olduğu kadar. Bunları da yükledik içine. Hızına verelim. Abi primal mod mu? Aynen kankam, Primal Fear oynuyoruz. Hemen buraya inelim. Buradan devam edelim.
Şurada bir obsidyen var. Bizde petrol de yok bu arada. Petrol için de bir gidebiliriz arkadaşlar kutuba. Zaten bize her yer 2 dakika. Griffin olduğu için basit olacak. Aman dağda karşımıza modlu bir şey çıkmasın. Giga atlar bir şey yapar. Şurada obsidyen mi var? Evet. Nasıl da gördüm ama. Bunları da yükleyelim. Çimentoyu niye atıyorsan. Bunları da yere atalım. Şimdi dağın en üst kısmına bir daha çıkalım bir. Bir şey doğmuş mu? Aynen burada bir sürü. Bunlar almamışız ki bunları biz. Yukarıda kalmış. Şunun canı gitti. Neyse bir şey olmaz. O kadardan kibar Feyzo. Abi sabitli real bilgi var. Primal Furred Griffin diye bir dinozor varmış. Onun morunu görüp devamını bir sonraki bölüm mü dinleyeceğiz? Mesajın full halini bir daha yazsanız da devamı gözükmüyor. Sabitli mesajların hepsi gözükmüyor arkadaşlar. Şuraya atlayabilirsem. Atlayamadım. Neyse bir şey olmaz. Primal Freddy Griffin'in diye bir dinozor varmış. Onun morunu görüp teyimlemezsen oyunun çökermiş. Tamam mı? Tamam. Sanki ben hiçbir Griffin'i eğitmek istemiyorum. Keyfimden eğitmiyorum. Mamaları olsa var ya bir dakika durmayacağım. Şu an bayacağım, direkt eğiteceğim yani. Gerçek bu arada, bulursak şey yaparız. Şimdi arkadaşlar nereye gidelim? Bu dağı sömürdük. Karşıdaki dağa gidelim. Aman dur, haritayı kapatalım yoksa hızlanamıyoruz. Oo, en sevdiğim, en sevdiğim. Uç bakalım, uç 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 uç. Hop. Şu ne kardeşim? Argen Chavez. Normal Arge. Dağda etrafı kontrol edelim. Sıkıntı yok. Patlatacak, tek atacak bir şey yok. İnelim kuşumuzdan. Abi bayağı like yolladım demiş. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Elinize sağlık. Ya gençler normalde gelişimleri arka planda yapıyoruz. Bu tarz toplama şeylerini falan. Bu video size sıkıcı gelmesin. Benim bir yanda gelişmem falan merak edenler olur diye geliştiğimiz zamanları direkt videoya alayım dedim. Yani metali nasıl bu bir anda topladın derseniz alın size kanatlı videosu işte. Bu şekilde metal topluyoruz veya eşyalardan dediğim gibi dönüştürüyorum.
Şu 600'ü de atalım. Kaç oldu bu arada? 3000 falan oldu. Normalde Arge şeyi taktiği yapıyoruz da bu sefer Ankilo falan Arge eğitemedik. Da adam akıllı bulamadım Arge. Modlu bir Arge bulamadım. Şimdilik böyle. Aslında kutuba hiç gitmedik ya. Kutuba gitseydik modlu bir Arge çıkartabilirdik belki. Ama şu an yanımızda zaten mamamız da yok. Alfa maması bakayım. Aynen. Yok. Dediğim gibi. Şu dağda Rex mi o? Evet. Şu da Stego. Şimdi bu dağda da kristallerimizi toplayalım. Aa bak Ankilo'yu buldum. Ama modlu Ankilo neden bulmayalım? Aşağıda bir şey var bu arada. O ne? Primal Kentrosaurus 13 milyon canı var. Azmış. Ne güzel. Keşke o can değerleri bizde olsun. Obsidyen toplayalım birazcık. Metal çok toplayamıyoruz ama olsun. Bir ankilomuz yok dediğimiz gibi. Normalde 2 dakika toplayıp geri dönüyorduk. Şimdi direkt metal toplamayı video olarak yapıyoruz. Neyse, kristal yok mu? Ben kristal istiyorum. Ben sera yapacağım. Kristal yok mu bu dağda gerçekten ya? Şu metalleri görünce dayanamıyorum ki, vurasım kırasım geliyor. Toplayasım geliyor hepsini. Çok güzel duruyor bütün metaller ya. Altın gibi duruyor altın. Obsidyenimiz de bayağı oldu bu arada. Kuşu aşağıda bıraktık. İnşallah tek yemez. Kristaller de buradaymış. Not defterini de alalım. Of of of, kristale bak of. Evet ve bitti. <laughs> Bu kadar mıydı kristal? O kadar övdük kristale bak bak diye bitti. Neyse. Allah düşme. Obsidyenleri tek atmak çok zevkli ya. Şunu da toplayalım. Zaten ağırlık vahiy olarak iniyor. Burada kristal var mıdır acaba? Yani metallerin arkasından çıkıyor mu? Bakalım. Metallerden dolayı görmüyor da olabiliriz. Ağırlık fullenmeden şu taşları bir fırlat. Güzel. Oo, Umut kardeşimizden Benise hediyesi geldi. Teşekkür ediyorum. Kesene bereket kankam, sağ olasın. Hayran kulübü hediyeleri önemli arkadaşlar. Varsa beni sevgileriniz alabilirim.
Şimdiki daha da lan Rex dibimize girmiş. Gerçi o bana hiçbir şey yapamaz. Ne haber kanka? Al işte Rex'in en kötü huyu da bu ya.
Al Hacı Bekir.
Bağırana kadar 50 kere dayak yiyor. Eren Timo da bize beni sev yollamış. Teşekkür ediyorum. Hayran kulübü hediyesi gönderdi. Eyvallah kanka. Kesene bereket senin de. Şimdi arkadaşlar artık base'imize gidelim. Ha yok petrol de toplayalım öyle dönelim. Kutup bir dakika. Kutup da şu kutup mu şurası? Ha, kutupmuş. Normal gibi gözüküyor da. Fazla bekletmeyeyim ben sizi bence. Yani petrolümüzü de toplayalım. Ondan sonra base'e dönüp seramızı bitireceğiz. İnşallah. Tam metaller pişerken videoyu almayacağım. Onlar piştikten sonra geleceğiz. Şimdi petrol toplamaya gidelim bakalım. Ateşli bir şeyin yanından geçtim bu arada bak. Çok ucundan gördüm böyle.
Al Hacı Bekir lokum.
Aynen bak ben biliyorum çünkü görüyorum. Arkadaşlar teşekkür ediyorum beni sevdiler için. Eyvallah. Sağ olun. Çok önemli bunlar bizim için biliyorsunuz. Garo yollamış. Kesesine bereket diyorum. Kutup Dağları şu şeyin arkasındaydı. Penguen Adası mı deniyor artık bilmiyorum. Yani şuralarda oluyor işte petrol. Aynen. Bulduk. Etrafta boss'a dair de bir şey yok. Hemen kazalım efendim. Abi hiç gelişmedir. Acil taktik verir misin? Gelişme taktiği mi? Valla ben gelişme taktiği anlamıyorum arkadaşlar. Ya özel bir taktik verebilecek durumda değilim. O kadar speedruncı falan değilim yani normal. Ben de sizin gibi yavaş yavaş ağır ağır gelişiyorum oyunda. Bilen arkadaşlarımız varsa chatte yardımcı olabilirler ama. Ne kadar topladık bu arada bir kontrol edelim. 300. Karnımız acıkmış, yemeğimizi yiyelim. Rica ederim ne demek. Griffin ne ara? Griffin'i dün gece eğittik arkadaşlar. Videosunu da yayınladık, izleyebilirsiniz. O Garo'dan 20 jetonluk sandık geldi. Teşekkür ediyoruz kendisine. Kesesine bereket chat adına. Bir 20'lik daha geldi. Tekrar teşekkür ediyorum Garo. Kesene bereket kankam. Deha İnç aramıza hoş geldin. Takip için teşekkürler. Şu aşağıya inmemiz lazım. Şunu da alalım gidelim. Fazla uzatmayacağım burayı. Tamam, bu kadar petrol yeterli bize arkadaşlar. Hadi bakalım base'e geçelim. Evet gençler, base'e geldik. Şimdi buralarda metalleri pişireceğiz. Bunun altını açalım. Biraz odun falan kasacağım. Elimizde şu an metal yok. Çimentoyu salla. Obsidiyeni falan petrolleri 2 dakika buraya atıyoruz. Kristalleri almayı unuttum.
Kristalleri alalım. Bunun içine değil lan. Nereye bakıyorsam Griffin'in içinde. Kristalimizi alalım. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra geldik. Base'imize yenilik yaptık. Fabrikatör sistemlerini hatırlıyorsunuz. Her seride yapıyoruz. Şu koca olan için uğraştım. Hayvan gibi metal pişiriyor biliyorsunuz ki. Bayağı da bir metalimiz pişti. Şimdi en son bir tane zemin kalmıştı. Onu yaptık. Bunu bir yerleştirelim. Ondan sonra neyimiz eksik ona göre hesaplayalım. Tamamdır. Şimdi bu kısım bitti artık seramız için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane mi ne? Tam hesaplayamadım ama bir 13 tane falan biz bir sera duvarı yapalım. Hatta iki katlı yapacağımız için kaç tane yapalım? 30 tane yapalım mı ya? 25 yapalım. 25 tane sera duvarı yapalım. Bunlar olsunlar. Ki direkt oldular zaten. Alalım bunları, yerleştirelim.
Al Hacı Bekir.
Rex'e teşekkür ediyorum beni sev için. Eyvallah, hayran kulübüne hoş geldin. Teşekkür ediyorum hediye için arkadaşlar, sağ olun. <clears throat> Yaklaşık bir saat, bir buçuk saattir falan metal sistemleri için uğraştık gençler. Ne bileyim, fabrikatöründen tutun rafiner ocağına kadar. 2 saattir bunları yapıyoruz. Tamam, bir dakika yanlışlıkla. Heh, tamam. Şu an sorun yok. <clears throat> Evet, eksik hesaplama yaptım. Bayağı eksik bu arada. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane daha duvar lazım bana. Ve kaç çatı yapacağız? 9 duvar. 1, 2, 3, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. 21 çatı, 9 tane duvar yapıyoruz, bitiriyoruz. Hemen 21 tane çatı. 21. Duvara yetecek mi bilmiyorum ama göremiyorum kaç tane. 6 mı yazıyor? 6 tane üretebiliyoruz. Şimdilik 6 tane üretelim. Neyimiz eksik? Kristal mi bitti lo? Ana, kristalimiz bitti. Biz onu tamamlarız ya, sorun değil. Gider kristal kasarız. Şimdi dur, önce duvarları bitirelim. Seramızın girişi burası.
Tak. Tak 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 tak. Çatıları yerleştirebildiğimiz kadarını yerleştirelim. Duvarları yap. Eksik duvarlar için kristalimizi kastıktan sonra diyecektim. Yanlış koydum, bir dakika. Yıkma onu. Onu al. Şöyle koymaya devam ediyorum. Tamamdır. Bir 2-3 kristal kasıp gelelim arkadaşlar. Bu eksik olan kısmı tamamlayalım bari. Evet, şu an Redwood'daki dağa geldim gençler. Burada bayağı bir kristalimiz var. Bunları hemen bir toplayalım. İnşallah Alfa nedir? Ankylosaurus veya Alfa Argentavis bulabilirsek onları da eğitmek istiyorum. Neden daha fazla kristal toplamayalım veya daha çok metal kasmayalım? Bize lazım olurlar. Tabii çok güçlü dinozorları eğitirsek böyle tek atacak şeyler falan. Artık bosslardan falan kasarız. Onlardan çıkan eşyalardan metalimizi kasarız. Çünkü biliyorsunuz destansı silahlar falan, zırhlar, bir sürü şeyler çıkıyor. Evet, şimdilik 200 tane kristal bize yeterli olacaktır. Hadi bakalım base'e dönelim ve kalan seralarımızı da tamamlayalım. Evet arkadaşlar, base'imize geldik çok şükür. Bunları attım. 6 duvar yapmıştık. 7, 8, 9, 3 duvar eksiğimiz var. 2, 3. Bunları da yaptım. Hocam şöyle de aldım. Buraya da geldim. Tak, tak, tak. Bitti. Evet, seramız bu şekildeydi. %300 oranla sera etkisi yaratıyormuş. Gayet güzel. Bizim için şu an yeterlidir. Şimdi artık patates tohumlarımızı ekelim. Tabi patates tohumu çıkaracak hayvanımız yok galiba şu an. Ha yok, şey var. Moskov'umuz var. Aslan Moskov'u. Bana bir patates tohumu çıkartıver sana zahmet. Olmadı. Olmadı. Patates istiyorum. Hadi ama Moskov. Come on. Mısır. Mısır da lazım. Mısır da iyi oldu. Bir de patates. Hadi sana zahmet. Artık çıkaracağım mı şu patatesi? Hala mısır çıkarıyor ya. Bir kontrol edelim. Çıkarmış mı ben mi görmüyorum? Hayır, çıkarmamış. Mısır var. Patatesi yok. Belki de evde var da şu an üşendim bakmaya. Şu an hiç gidip sandıkları kurcalayamayacağım. Buradan gidip çıkana kadar vuracağım böyle.
Hadi artık. Bana bir tohum ver. Gidelim şu ileriye ya. Evet, çok şükür patates tohumu çıkartabildik şuraya gelip. İki tane çimene vurdum, çıktı hemen ya. Kolaydı. Patatesi de alalım, mısırı da alalım. Hemen geliyorum efendim buraya. Buraya mısırı atacağım arkadaşlar. Tamam, mısır orada dursun. Buraya da patatesi atacağım. Dışkı var birazcık ama daha fazla lazım. Attık herhalde patatesi, aynen. Şimdi limondaki dışkıların bir kısmını alalım. Artık limonlarla çok bir işimiz kalmadı. Bizim önemlimiz patatesle. Bir sonraki bölümde bakalım bir şeyler yapmaya çalışacağız. Patateslerimiz büyürse arkadaşlar Elemental Dinozor'a gideceğiz. Şimdilik burada bölümümüzün sonuna geliyoruz. Ha bir de dışkı böceği etmemiz gerekiyor sera için. Önemli bizim için çünkü. O zaman burada videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atıp abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.